Hedefimizin bu olması gerekiyor galiba yargı için.
Şimdi Sayın Hakan, en kestirme soruyu siz sordunuz yazınızda. Yanılmıyorsam dünkü yazınız. Çünkü günleri karıştırdık böyle bir sürü olaylar falan içinde. Yolsuzluk var mıdır yok mudur kardeşim? Önce bunu söyle. Kimse bir şey demiyor, yoktur demiyor. Yani çıkıp da ben bütün bakanlarımın, bütün genel müdürlerimin, bütün müsteşarlarımın kefiliyim, ben getirdim, ben kefiliyim diyemiyor Sayın Başbakan. Birinci soru bu. Yolsuzluk var mı yok mu? Sen Hasankeyf'te 4 tane köprüyü 1 katrilyona, 5 tane firmayı davetiyeli çağırarak Ulaştırma Bakanı daha yeni Ramazan ayında verdin mi vermedin mi? Verdim. Niye verdin? Ben sordum. 10 dakika Sayın Bakan geldi, genel kurulda bana izahat verdi. Dedi ki işte birim fiyatlar şöyle şu böyle, zaten tenzilat vardı. Tamam güzel. Aç dosyayı incele, bunu yarı fiyatına yapanlar var. Ve bu 5 tane davetiye çıkarılan müteahhit her gün başbakanın uçağından iniyorsa Diyarbakır'a geldiği vakitte eyvallah benim yüreğime oturur. Çok açık yani bunlar. Süleyman Demirel'in 2 tane yeğeni, 2 tane Yahya Demirel. Biri Yahya Murat Demirel, biri de vefat etti. Allah rahmet etsin diyelim yine Yahya Demirel. Meşhur Sunta yolsuzluğu. Senelerce mahkemelere gidip geldiler. İsmet Paşa'nın öz kardeşi Rıza Temelli yine aynı iddialarla itham edildi. Yani o milli şef döneminde bile itham edildi. Ondan sonraki dönemlerde Turgut Özal'ın oğlu defalarca mahkemelere gitti. Milli Savunma Bakanı, adını zikretmeyeyim, cezaevine girdi. Bir başka devlet bakanı yine yolsuzluktan cezaevine girdi. Yine Anavatan döneminde onlarca milletvekilinin, bakanın bütün özel hayatı allak bullak edildi. Tansu Çiller'in İzmir'de aldığı villayı tapuda gösterdiği bedel üzerinden, yani düşük gösterdiğinden dolayı bir tartışma yürütüldü. Günlerce bütün gazeteler manşetlere çekti. Yani sanki Türkiye'de ilk olarak millet gelmiş bir başbakan ve bakanlarla ilgili yolsuzluk tartışması yapıyor. Bu büyük bir komplo, büyük bir haksızlık. Hayır, senden önce bunlar herkese yapıldı. Ve üstelik sen Hazreti Ömer'e çıkıp bir hutbede, cuma hutbesinde üzerindeki gömleği, fistanı görüp sen bunu nereden aldın? Dün bize dağıttılar, herkese yarım yarım kumaş dağıttılar. Sen bir elbiseyi nereden diktin dedikleri vakitte Hazreti Ömer oğlunu kaldırıyor. Oğlu diyor ki ben kendi hissemi babama verdim. İki yarımdan bir tam elbise diktiler babamın üzerinde. Bunu bu kadar söyleyeceksin. Yani bunu bu kadar uzatmaya gerek yok. Bakanın kolunda 700 milyarlık saat. 700 milyar değil 50 milyar, 30 milyar, 7 lira. Farz edin 7 lira. Bunun faturasını koyarsın. Buyurun kardeşim 7 liralık bir saattir. 700 bin lira da değil, 70 bin lira da değil. Bitirirsin bu işi. Dolayısıyla tuz kokmuştur. Yani gezin İstanbul'u şu an.
Peki.
Boğaz Köprüsü'nün ayağının dibindeki yere 200 bin metrekare inşaat emsali var olan yere 1 milyon metrekare verilmiştir. Ali Sami Yen Stadı'nın ve likör fabrikasının yanından evvelsi gün geçtim. Kardeşime dedim ki bak rezalete bak. 9 emsal, 10 emsal böyle bir şey var mı? Dün mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Şimdi bunlar ayrı bir şey. Paralel devlet ayrı bir şey. Uluslararası komplo varsa, senin iktidarın değiştirilmek isteniyorsa bu da ayrı bir şey. Seni niye değiştirmek istiyorlar? Bunların hepsi seni destekliyordu. Amerika, Avrupa Birliği, İngiltere, cemaat, bunların hepsi seni destekliyordu cani gönülden. Peki ne oldu? Bunları anlat. Dolayısıyla 3 soru. Paralel devleti ayrı konuşacağız. Yolsuzlukları, hırsızlıkları ve bu çürümeyi ayrı konuşacağız. Ondan sonra niye bugün uluslararası denge aleyhine döndü? Bunları konuşacağız. Ve keşke Numan Bey'i de çağırsaydınız. Numan Kurtulmuş'u. Harun gibi geldiler, Karun gibi oldular diyen ben değilim, Numan Bey. Yani Hazreti Harun, Hazreti Musa'nın kardeşi.
Erdinç Yazıcı.
Hazreti Harun gibi geldiler ve bugün Karun gibi oldular sözü bana ait değil.
Erdinç Yazıcı.